Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurunuz, dinliyoruz sizi.
Ben severek evlendim.
Ne güzel.
10 sene sonrasında ben hamileyken beni aldattı. Çok geriliyorum, kusura bakmayın lütfen. Üstüne hamile kaldı. O kadın beni aradı işte, senin kocan benim yanımda, affedersin benim yatağımda falan gibisinden. Ben önce inanmadım tabii.
Ahlaksız.
Çünkü onun için ailemi karşıma aldım. O kız da dedim bayan da aşiret kızı. Aşiretlerini aradım ben. Dedim ki bak benim işte kocama böyle böyle çıkıyor. İmam nikahı kıymışlar, evlenmişler. Onlar hiç kimse bir şey demedi. Ben artık ölüme kadar gittim yani. Onları öldüreceğim dedim. O şekilde o kadar ki psikolojim bozuldu benim. Şimdi hala görüşüyorlarmış. Yani bilmiyorum, şu an psikolojim çok kötü. İyi değilim. Aslında ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. İşim gücüm de var. Ya sevgi de değil aslında. Benim çocuğum, büyük oğlum çok seviyor babasını.
Kaç yaşında büyük oğlunuz?
Büyük oğlum 9 yaşında. Küçük 3 yaşında.
Hı hı.
Evet.
Peki kocanızla aynı evde yaşamaya devam ediyor musunuz yoksa o kadınla mı yaşamaya devam ediyor?
Yok. O kadının yanında değil. Ben kabul etmiyorum. 3 sene oldu çocuk. Ben doğum yaptıktan sonra 6-7 ay olduktan sonra ben görüşmedim, konuşmadım ama her gün arıyor. Seni seviyorum. O kadınla bir işim yok diyor ama inanmıyorum. Artık benim güvenim kırıldı. Çocukları oldu ya, ben nasıl hani dönüp benim çocuklarım için hani deyip de o şekilde ben barışamam. O zaman ben kendi çocuklarımın yanında ne oldu? Benim çocuklarımın psikolojisi alt üst olur. Çünkü sürekli ben bunu gündeme getireceğim.
Ya.
Yani yanlış anlamayın, aldatılacak bir kadın da değilim. Çocuğum gördü şimdi. <laughs> Normalde ağlamıyorum onların yanında.
Tamam, ağlamayın onun yanında,
Sizi
Görmesinler diye.
ağlamayın.
görmesin.
Siz televizyondan dinleyin ne olursunuz. Yanlış anlaşılacak da bir şey yok burada.
Yok.
Hiçbir kadın, hiçbir adam aldatılmayı hak etmiyor.
Yok, yanlış anlaşılacak değil. Ya aldatılmaktan ziyade tabii o da çok kötü. Çünkü ben severek evlendiğim için ben yakıştıramadım yani. Kocama yakıştıramadım.
Anlıyorum sizi. Peki niye aileniz vermedi bu adama sizi?
Ya doğulular 2-3 eşlilik oluyor genelde onlarda.
Hı. Yine söylüyorum, altını çiziyorum.
Annemiz
Çok özür dilerim. Hiçbir farklı ilişkiyi, farklı yaşayışı bir bölgeye, bir insana, bir şehre mal etmiyoruz.
estağfurullah.
Tamam, bunun altını çizelim bir kere. Herkes kendi şahsına münhasır
Evet.
Evet.
davranışlarda bulunuyor. Demek ki sizin eşiniz bunu tercih etmiş. Peki eşinizin ne tercih ettiği önemli değil de lütfen televizyondan şimdi izleyin. Sizin ne yapmanız gerektiği çok önemli. Yani siz nasıl bir duruş sergilemelisiniz?
Hı hı.
Esra'cığım, seni can kulağıyla dinleyelim.
Şimdi belli ki aslında eşinin hayatında başka kadın olması ve o kadından çocuk yapmak normal bir şey. Yani ona göre sizi çok sevse bir normalleştirmiş.
Normalleştirmiş.
Yani onun bakış açısında normal olarak gördüğü için bu duruma da devam ediyor. Tabii ki siz istemediğiniz için bu durumu size karşı hani asla ben işte onu sevmiyorum, onunla ilişkim bitti diyerekten bir de ama onunla çocuk dünyaya getirmiş. Bence siz en doğrusunu zaten en doğru yolu bulmuşsunuz. Yani o kişiyle ilişkiye gitme ya da ilişkiye devam etmek sadece sizin benliğinize, ruhunuza zarar verir. Çünkü orada siz, sevgi ne demektir? Sevginin bazı unsurları vardır. Sadakat, güvenmek bunlardan en önemlilerinden biridir. Çünkü içinde saygıyı da barındırır. Şimdi bu adamın size karşı en önemli unsurları bitmiş. O zaman sevginin bir anlamı yok. Güven yok, sadakat yok. Belli ki saygı da yok. Dürüstlük tamamen yok olduktan sonra sevgiyle alakalı hiçbir dinamik önemli hale gelmiyor. O yüzden siz kendi ayakları üzerinde duran bir kadın olarak çocuklarınıza da bunu öğreterek, erkek çocuklarınız var, babaları gibi olmamalarını ve bir kadının ne kadar üzülebileceğini öğreterek, siz bir annesiniz, en çok anneler öğretir çünkü aslında çocuklara, bu noktada kendinizi, kendi hayatınıza adayın. Tüm yatırımınızı kendinize yapmaya devam edin. Bırakın orada o kadınla mı yaşıyor, çocuklarıyla mı, ne yapıyorsa yapsın. Tabii ki çocuklarınız babalarını görmeye devam etsinler. Erkek çocuğu için erkek figür önemlidir ama siz kendi hayatınıza kendiniz inanarak devam ettirin. O yüzden onları takip etmeyin, bakmayın bile, ne yapıyorsa yapsın o kadına. Belki çok severek evlenmişsiniz ama tekrar bir sevgi, gerçek bir sevgi bu sefer. Güven ve sadakatin süslediği ve barındırdığı bir sevgi sizi bulur.
Ki mutlaka buluyor.
Ben öyle inanıyorum. Buluyor.
Lütfen bu inancınızı yitirmeyin, olur mu?
Bir de şunu unutmamak lazım. Gerçekten bir kapıyı kapatmadan diğer kapı açılmıyor. O yüzden kocanızla olan kapıyı tamamen kapatın.
Benim rahmetli teyzemin bir sözü vardı. Bak çok seviyorum. O kadar güzel bir söz ki. Diyelim ki içinde bulunduğunuz durumu siz çok önemsiyorsunuz, çok aşıksınız, çok seviyorsunuz. Ama çileli bir aşk, çileli bir sevgi. Yani size acı veriyor. Bitirmekten korkmamak gerekiyor. Hep derdi ki bana, kapanırsa yağ küpü, açılır bal küpü.
Aynen.
Mutlaka bir şey biter, başka bir şey mutlaka başlar.
Başka bir şey başlıyor.
Yeter ki inancın çok kuvvetli ve yüksek olsun.
Evet.
Bir de kendine değer ver. Bu çok önemli. Peki diğer telefonumuzu alalım.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Şimdi şöyle, ben 9 aylık evliyim.
Hı hı.
Eşim ilk nişanlılık evresinde şöyle bizde bana birkaç vaatlerde bulunmuştu. Beni elde etmek için bayağı uğraşmıştı. Hatta çevremden biz ilişki yaşarken çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Ne gibi vaatlerde bulunmuştu size?
Hani işte hani çok iyi yaşatacağım seni. Ya onu da geçtim. Hani hayat şartları olarak işte ailem bizde ev alıyor. İşte şöyle ben işte ev temizliğine yardım ederim. Hani bir bayanın isteyebileceği tarzdan diyeyim.
Yani size kendini mükemmel bir erkek gibi anlattı.
Evet, evet. Ya normalde ben tanırken de böyle iyi bir insan, hani merhametli bir insan olarak gördüm. Ya da insanları çok tanıyamıyorum galiba.
Tanıyamıyoruz maalesef.
Aynen. Ondan sonra biz nişanlandık. Kısa sürede nişanlandık. Nişanlandığımız zaman hani bana iki tane bilezik takmışlardı o zaman. 3 gün sonra eşim maddi sıkıntılarından dolayı benden istemişti tekrardan. Bir hafta sonra tekrar vereceğim diye. Ben de böyle hani paraya tamah eden bir insan değilim. Verdim. Sonuçta ihtiyaçları var. Verdim. Ondan sonra bir ay geçti, 2 ay geçti yok. Ondan sonra 8-9 ay sonra ben dedim bizde düğün, nişanda takılanlar düğünde de veriliyor dedim. Ne yaptın dedim. İşte beni darlama falan tarzında şeyler oldu. Ben aileme kesinlikle bu konu hakkında bilgi vermemiştim zaten. Düğünden bir gün önce işte ne yaptım falan diye sorduğumda sokağın ortasında böyle itiş kakış saçından çekme gibi bir şiddet olmuştu.
Aa.
<laughs> Ondan sonra hatta bir tane bayan görmüştü, bir sıkıntı mı var diye şey yapmıştı. Sonra ben oradan uzaklaştım ağlaya ağlaya.
Ah canım.
2-3 kilometre kadar koştum, kaçmıştım. Tabii ister istemez.